Varsa şekerin patlayalım şekerim. Bizi dinliyorsan ses ver bebeğim. Yap bir kapak şeklini göreyim. Tribe girince mi cigaraya söveyim? Varsa şekerin patlayalım şekerim. Bizi dinliyorsan ses ver bebeğim. Yap bir kapak şeklini göreyim. Tribe girince mi cigaraya söveyim? Kafası çok güzel oluyor müptezel. Vedo bir kız gördüm valla çok güzel. Bu şekerin tribi harbi pür fena. Hızlanıyorum omi hadi beni yakala. Kemerleri bağlayın, hazırlandık uçuşa. Zirveye gidiyoruz gençlere merhaba. Adana merkezse bense üstadı. Şeker artı cigara eşittir patladı. Deli beynim aga yazmak istiyor. Evdekiler oku çalış lan diyor. Bu kafayla Fizan'a giderim biliyor. Düşe gelince mi memurlar yakalıyor. Bu şehrin deli çocuklarıyız lan biz. Nike ayakkabı ayıktınız siz. Soğuma ayıkla yapsana bir fişek. Daha eve gideceğim bıraksana lan düşek. İsyan tetik yine gençleri yazıyor. Dinleyen şarkıyı müptezel oluyor. Bir kapak alınca mı uzaya da çıkıyor. Krize girince beyni çatlıyor. Rap denen illet giriyor lan kanıma. Bir dakika güzel bayan gelir misin yanıma? Nedir lan bitmedi bu kezban davası. Biraz makyaj yapınca Selena Gomez havası. Adalet yok bura merhametine. Bu parça hediyedir Adana şehrime. Bir bardak çay içince geldim lan kendime. Bir kapak aldın ya rehin alırsın buraları bre. Hemen gidelim C G motorumuza binelim. Kızların yanında ara gazı verelim. Otobanda tek teker üstünde gidelim. Yere düşesek Vedo ben seni sikerim. İsyan tetik ve şekiller tavan. Beni dinliyorsan ses vereceksin ayan. Rapte piyasayız geldi bak zaman. Elleri kaldırın kopuyoruz ulan. Varsa şekerin patlayalım şekerim. Bizi dinliyorsan ses ver bebeğim. Yap bir kapak şeklini göreyim. Tribe girince mi cigaraya söveyim? Varsa şekerim patlayalım şekerim. Bizi dinliyorsan ses ver bebeğim. Yap bir kapak şeklini göreyim. Tribe girince mi cigaraya söveyim?
Çok net yakaladım bu müziğin ritmini. Şeker atalım bence patlamaya gidilir. İsyan Tetik ve Docan son ses dinlenir. Buradan koçum alayına gidilir. Elimde var paket yine attım hayalet. Adana'dasın kardeş bak kendine dikkat et. Sabah sabah soygun var haydi oğlum kalk Ramo. İşler keser zaten tüm paket olmuş Memo. Kafam olmuş kardeş bir cigara çözelim. Bu sefer tip ama bence merkeze gidelim. Yunuslar peşimize yetişemez keke. Ele lan sana Memo bayılmış yine. Ateşte gelsin pilot olmak kolay. Burası ranzalı her günümüz olay. Nike Adidas bu mu takip et bizi. Yunuslar cıvırdır Ramo benim ahri. Kovalamaca başladı memurlar öfkeli. Sonu karakolda bitti yine değişmedi. Bu cigara panzehir bir kapakta bitirir. Vur bir kapak şimdi delirtir seni.
Adana bura oğlum, hiçbir yere benzemez. Adana merkez tabi patlıyor herkes. Salladım bombayı patlıyoruz hepimiz. Eski genelkeler sizi rapte öğrendiniz. Ele dedim sana, baksana bir dakika. Tohumunu ayıkla, cigarayı hazırla. Çok içtin kardeş, sakın burada bayılma. Çekemeyen pişleri anlıyorum saygıyla. Vuralım dumana, patlayalım hepimiz. Merkezde patlayın, dellenin hepiniz. Ramo dedi bana, yok mu hiç para? Ramo bütün para valla bankada. Ortamımız harbi hep neşesinde. Ele dedim Mugu, çal keke çal keke. Çok hızlandık bugün, girelim düşüşe. Elimde şekerle pilot olduk yine. Mahallenin girişinde paket olduk biz. Ne oldu dayı, İhbar ettiniz. İsyan dedik ve can alayına gideriz. Manita mı dedin sen, biz çok severiz. Memur yakaladı cigaranın iyisini. Dip kaldı Ramo, hepsini içtik. Arabek saçma, keserim kendimi. Bonzai azali Ramo valla kalmadı. Varsa şekerin patlayalım şekerim. Bizi dinliyorsan ses ver bebeğim. Yap bir kapak şeklini göreyim. Tribe girince mi cigaraya söveyim. Varsa şekerin patlayalım şekerim. Bizi dinliyorsan ses ver bebeğim. Yap bir kapak şeklini göreyim. Tribe girince mi cigaraya söveyim. İya, iya. Mugo çal keke, çal keke, çal keke. Ramo çal keke, çal keke, çal keke. Vedo çal keke, çal keke, çal keke. Hadi çal keke, çal. Amına koyayım.